on yedi Kasım, gün elli altı. Metin Hoca'nın aramızdan ayrılmasıyla yeniden aklıma gelen, özellikle on Kasım'da söylediğim şeyleri tekrar etmeme neden olacak. Ama bunu zaten sürekli her birinin vefatı üzerine tekrar ettiğim için artık benim açımdan alışıldık hale gelen bir şey hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar, birinin arkasından üzülmek sadece kendimizle alakalıdır. Üzülmeyin demiyorum, tabii ki üzülebiliriz. Çok sevdiğimiz insanlar, gerçekten Metin Hoca gibi çok değerli insanların artık yaşamıyor olması bize kendimizi kötü hissettirebilir. Ama önemli olan yaşadıkları hayatı kutlamak değil mi? Yaşadıkları hayatın bize kattıkları değerin farkında olmak. O yüzden doğuma ne kadar seviniyorsak, ölümün de en azından iyi bir hayat yaşandıysa ya da mücbir sebeplerle, kazayla, hastalıkla vesaireyle olsa da aramızdan ayrılan insanın arkasından yaşadığı hayatı kutlamak üzerine en azından bir bölümü olmalı diye düşünüyorum. Yas tutmak, üzülmek, bunların hepsi son derece doğal şeyler olsa da bence kutlama tarafını hayatımıza eklemek zorundayız. Ben kutlanacak bir hayat yaşamış olmak isterim. Bugün burada bir vasiyet olarak bırakırsam benim arkamdan ağlamayın. Hiç kimsenin arkasından ağlanmasını da istemem. Kayıp tabii ki geride kalanların, biz geride kalan insanların kendileriyle ilgili yaşadığı bir his. Ama bunu o zamanı birlikte geçirmiş olmanın getirdiği minnet hissine dönüştürebilirsek, minnetkar olabilirsek hepimiz açısından daha yararlı olacağını düşünüyorum. Hepimize kolaylık ve keyif dilerim.